Tamam. Çek. Yok.
Orada çağırırız.
Onu daha sonra yaparız. Şunu buraya alsam.
Burada yok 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 ben buraya kadar yani rahatsız olmadım.
Tamam, tak tak. Kamerayla içeriden çekebilirsiniz.
Kamera, kamera çekmek istiyor. Okay.
İşte her aşamasını çekiyor.
Hey baby. Hey baby, gel. Gel gel. Gel bakayım. Gel. Yoksa içeri gidiyor. Bu, bu tünele her yere girebilir.
Burada yok. Küçük dar yerde olabilir ama gelir bulmadık kadar şuraya girmiş olabilir.
Gelmesi Gördüm onu.
Orada mı görüyor musun?
Gelmesi
Hoparlörü yaklaştır biraz istersen. Dağılıyor ses. Görüyor musun? Yok, kamerayı kapat.
Geldi geldi.
Duydun mu?
Şurada içeri girdi. Normalde başlamadan çok tehlikeli.
Kahraman farelere hiç ihtiyaç olmaz. Ama sık sık afet yaşayan bir ülke olarak bu tip inovatif projelere zemin oluşturmak durumundayız.
Hero rats are small and agile, so they are able to navigate through dense debris and inaccessible areas.
Kahraman farelerimiz hem boyut olarak küçük hem de oldukça çevik hayvanlar. Ondan dolayı enkaz altında çok derin ya da dar alanlara girebilmekteler.
They also have a highly developed sense of smell and are easily trained.
Ve aynı zamanda oldukça gelişmiş bir koku alma yetenekleri var ve bunu kolayca başarabiliyorlar.
Our research investigates two main ways in which hero rats can assist in search and rescue.
Arama kurtarma faaliyetlerini desteklemek üzere kahraman farelerimiz bizlere iki temel yolla katkıda bulunacak.
The first is searching for survivors.
Bunlardan birincisi kazazedelerin ya da afetzedelerin bulunması, araştırılması.
In our proof of concept training, the rats learned to search for people and communicate that someone is found by pulling a special switch on their vest.
Ee, ve e, eğitimlerimizde, özellikle kavram eğitimlerimizde farelerin e, üzerlerinde bulunan özel bir donanımla insanları bulmalarını ve bu e, buldukları zaman da iletişim kurarak haber vermelerini e, hedefliyoruz.
They also learned to return to base point upon command.
E, ve komut aldıktan sonra da aynı zamanda kahraman fareler başlangıç noktasına dönebiliyorlar.